Mevlana'nın bir sözüyle başlayacağım söze. Mey gibi her bir haramın sekri olsaydı eğer, o zaman malum olurdu mest kim, hüşyar kim. Biraz belki yabancıladığınız kelimeler olabilir. Her haram olan şey, yani her haram edilmiş bir şey, içki gibi, yani şarap gibi sarhoşluk verseydi, o zaman kimin sarhoş, kimin ayık olduğu kolayca anlaşılırdı diyor. Demek ki yani her haram şarap gibi sarhoş etmiyor insanı. Onun için fark etmiyoruz. Yıllarca haramları yiyoruz, yiyoruz ama bizi sarhoş etmediği için yedik mi, haram yedik mi, yemedik mi bilmiyoruz. Yani bu haramın böyle enteresan bir şeyi var, yani gizliliği var. İşte onu inşallah basiretimizle, bilgilerimizle, bilinçli olma halimizle çözmeye çalışacağız. Efendim bu konuya nereden girdik? Şimdi ben liseyi bitirdikten sonra Teknik Üniversiteye gittim. Orada makine mühendisi olarak çıktım. Peki diyeceksiniz ya bu makineyle ne alakası var? Tabii hakikaten ben de şaşıyorum ama böyle Cenab-ı Hak bizi öyle bir istihdam etti ki bugün makine mühendisliğinin bir tarafa bırakmışız. 30 senedir gıdalarımızla ilgili çalışmalar, araştırmalar yapıyoruz. Makine mühendisliğinde 4-5 yıl şey yaptık, meşgul olduk, eğitim gördük. Ama bu gıda şeyinde 30 yıldır eğitim görüyoruz. Hala da bitirmiş değiliz. Çünkü hakikaten gayya kuyusu gibi bir konu. Şimdi tabii çocukluğumuzdan gelen bazı hatıraları nakledeyim ki yani belki hepimiz bunları benzer yaşadık. Aşağı yukarı ilkokul çağındayım. Yani son sınıf 50'li yıllar ki işte demek ki 5. sınıf dönemindeyim. Babam tabii Antalyalıyım. Bunu da belirteyim. Antalyalı ve bizim ev kesinlikle Akdeniz mutfağıyla meşgul olan bir ev. Yani Akdeniz mutfağı dediğimiz zaman acaba belleğimizde neler uyanıyor? Zeytinyağı değil mi? Bak, zeytinyağı, sebze ve et ağırlıklı. Yani sırf et ağırlıklı değil, sebze. Hem de nasıl sebze biliyor musunuz? Dağda, bayırda yetişen şeyler. Hatta bazen fıkra anlatılırdı Antalya'da. Güya bu koyunlar, sığırlar birbirleriyle konuşuyorlarmış. Ya demişler, Bu adamlar bu otları öğrendiğinden beri bizim rızkımız şey yapıldı, azaldı. Bir türlü onlardan fırsat bulup da dağda bayırdaki otları biz tüketemiyoruz diye şikayet ederlermiş kendi aralarında. Bizim böyle enteresan, ninem falan böyle bizi okula gitmeden önce sabah alır o kırlara şeylere gideriz. Oradaki otları toplar eve getiririz. Yani böyle bir enteresan şey var. Şimdi böyle bir kültürde yetişen bir çocuğun hatırasını naklediyorum size. Tabii şimdi zeytinyağı dediniz ama hakiki tereyağı da kullanılıyor. Nerede? Çorbada, pilavda. Diğer yemeklerimiz kesinlikle, bütün etli yemeklerimiz bizim zeytinyağla yapılırdı. Derken efendim babam bu tereyağını da köyden halk pazarına bakraçlarda getirirlerdi eskiden. Bilmiyorum şimdi de böyle öyle durumlar var mıydı? O bakraçlardan bildiği bir köylüsü vardı. Tereyağını hep oradan alır. Taze tereyağı. Bir seferinde geldi, ya dedi bizim bütün yağcılar gelmedi bugün. 2 gün, 3 gün, 5 gün, bir hafta böyle takip etti. Gelmediler. Hızını alamadı. Babam atladı otobüse, köye gitti. Köylüyü buldu. Evet, o köyden gelirken tereyağıyla geldi ama ya dedi, birileri peydahlanmış. Köyden topluyorlar. Kapılarından tereyağı toplayıp götürüyor. Paralarını da peşin ödüyorlar. Tabii şaşırdık. Hakikaten o dönemde Antalya pazarlarında tereyağı kıtlığı başladı. Bu böyle birkaç hafta veya birkaç ay devam etti zannediyorum. Bir baktık bütün Antalya'nın duvarlarına bir takım afişler yapıştırılmış. Afişler ne? Efendim işte mankenlere, erkek mankenlere köylü kıyafeti giydirilmiş. Kadın mankenlere de köylü kadın kıyafetleri giydirilmiş. Ve ellerinde şöyle avuçlarında, siz, gençler bilmez ama belki siz bilirsiniz, 5 kiloluk Vita margarini. 5 kiloluk Vita margarini. Bunun reklamı yapılıyor. Tabii bizim evimize hiç margarin girmedi. Ama maalesef o günden itibaren bu millet bu margarine bulaştırıldı. Hastalıkların önü alınmadı. Hele bu devlet kuruluşları hani işçilerine, çalışanlara yemek veriyorlar ya, bu Vita margarini kullandıktan sonra artık mide hastalıklarından, bağırsak hastalığından, envai türlü kalp hastalıklarından hastaneler dolup taşmaya başladı.
Biz elhamdülillah babam bu titizliğini sonuna kadar devam etti ve hiçbir zaman bizim evimize margarin girmedi. Tabii büyüdük, üniversiteyi bitirdik, askere gittik. Askerlikte olacak ya, bizi Ankara'da askeriyenin araştırma merkezine tayinimiz çıktı okul devresinden sonra. Bir baktık hemen bizi bitişimizde kimya laboratuvarında bir test yapılıyor. Test nedir? Askeriyenin ihtiyacı olan yağı cinsini tespit etmek. Yani en iyi hangi yağ? Kullanacaklar mı, kullanacaklar mı, kullanmayacaklar mı bilemem ama neticede askeriye böyle bir görev vermiş o laboratuvara. 6 ay boyunca bu farelerin bir grubuna margarinden yapılmış gıdalar, bir grubuna soya yağından yapılmış gıdalar, bir grubuna tereyağdan yapılan gıdalar, bir grubuna da zeytinyağıyla yapılan yemekler, gıdalar verildi. 6 ay boyunca. Başka gıda verilmedi. Bu test bittikten sonra bu grupların farelerden aldılar, karaciğerlerini çıkardılar ve incelemeye aldılar. En çok tahrip olan farelerin, karaciğeri tahrip olan fareler margarinle beslenen fareler oldu. Gözlerimizle gördük testlerin, çalışmaların sonucu. Ondan sonra soya yağı, ondan sonra tereyağı, en az karaciğeri tahrip olmuş fareler de zeytinyağla beslenen fareler oldu ortaya çıktı. Bunlar böyle küçük küçük şeyler size, anekdotlar. Evet. Bir üçüncü anekdotu da anlatayım. Tabii daha da büyüdük derken Sanayi Bakanlığı'nda müsteşar vekili olduk. 74 senelerinde bir Kıbrıs çıkartması oldu, belki biliyorsunuzdur. Ondan sonra bir ambargo olayı çıktı. Gene askeriye bize işte yağ temin edin. Yağ temin eden kıtlık var yani ihracat, ithalat yapılamıyor, engeller çıkartılıyor vesaire. Tabii vazifemiz bu yağı temin etmekti. Onun için bütün yağcıları davet ettik Sanayi Bakanlığı'na. Ve dedi ki böyle böyle askeriyenin yazısını okuduk. Böyle bir ihtiyacı var. Tabii işte Fisko Birlik'ten tutun, işte zeytinyağı üreticilerine, çiçek yağı üreticilerine, margarin üreticisine ki bir tek firma vardı o zaman. Efendim, bütün bunları davet ettik. Açtık konuyu derken Fisko Birlik Başkanı. Beyefendi dedi, bizim depolarımızda 7-8 senedir bekleyen fındık yağları var dedi. Bilmem ki bir işe yarar mı?
Hayır, şimdi lisede, üniversitede kimya okuduk ya. Dedim olur mu ya, o bozulmuş, oksitlenmiş bir yağdır dedim. Kullanılamaz. Yani tabiri caizse bilgiçlik tasladık orada. Margarinci oradan atladı. Oo beyefendi dedi, bize o yağı verin, biz margarin yapalım. Ya nasıl oldu dedim. Bozulmuş ya, 7-8 senedir depoda duran yağ bir işe yaramaz ki, yani sağlığına da zararlıdır. O beyefendi bize verin dedi. Bize adam verin dedi.